Almanya'da koalisyon hükümetinin ortağı Yeşiller Partisi'nin milletvekili Canan Bayram, Almanya'daki Türklerin uzun zamandır beklediği çifte vatandaşlık olanağı sağlayacak yasayı yakında çıkarmayı hedeflediklerini ifade etti. Bayram, "Benim umudum var, çok güzel bir yasa hazırlandı. Çoğu insanımızın hayatlarını kolaylaştıracağız. Ben bunu gerçekten avukat olarak da görüyorum. Bu çifte vatandaşlıktan yararlanılamaması insanların hayatında sorun yaratıyor" dedi. Mevcut yasanın ayrımcı uygulamasının uzun yıllardır tepki topladığını, hatta bu düzenlemenin özellikle Türklere karşı ayrımcılık içerdiğini anlatan Bayram şöyle devam etti. Çifte vatandaşlık Avrupa Birliği'nden gelen herkes için mümkün, Amerikalı olduğunuzda ya da başka ülkenin vatandaşı olduğunuzda da mümkün. Yani hali hazırda yasa yetersiz kalıyordu. Bazı insanlara ise imkan vermiyordu. Ama vaktinde bu Türkler için yasa olarak geçiyordu. Bu aslında Türkleri dışlayan bir yasaydı. Biz onu bitiriyoruz artık, değiştiriyoruz ifadesini kullandı. Göç konularında uzman olan Almanya Uyum Vakfı Direktörü, göç ve vatandaşlık yasalarında reformun gecikmiş ama çok önemli bir adım olduğunu vurguladı. Almanya'da çok uzun süredir yaşayan, hatta bu ülkede doğup büyüyen çok sayıda göçmen kökenlinin geldikleri ülkenin vatandaşlığını kaybetmemek için bugüne kadar Alman vatandaşlığına geçmediğini hatırlatan direktör, yeni yasal düzenleme ile bu yükün ortadan kaldırılacağını söyledi.